BeatRock'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Minecraft Hama bir nokta iki nokta beş Hamachi Server kurmayı öğreteceğim arkadaşlar. Hemen ilk öncelikle e, Google'a giriyoruz. E, Minecraft diyoruz ve Minecraft nokta net'e giriyoruz. E, videodan biraz videodan biraz dolayı internet yavaşladı diyebilirim. Download diyoruz. Şurada multiplayer server diyor arkadaşlar. Ee, hemen şurada MineCraftServer exe diyor. Tıklıyoruz. Saklıyoruz. Bekliyoruz. Beklerken şurada hemen şurada ben bir dosya açmıştım. Orada yüklemiştim. Ama ben size tekrardan göstermek için ee, yeni diyorum. Klasör server diyelim. Tamam. Şu dosyayı hemen alıp şöyle tutuyoruz. Hemen dos server dosyasının içine bırakıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra server'ı açıyoruz, çalıştırıyoruz. Ee, server'ımız yükleniyor. Gördüğünüz gibi şurada ver, server'ın versiyonu bir nokta iki nokta beş. Ee, şu an burada dosyalarımızı yüklüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, bunların daha şimdi açıklamasını yapacağım. Şimdi bu yüklendikten sonra e, burada help for diyecek arkadaşlar. Evet dedi zaten. Hemen şurada stop yazıyoruz. Ee, saving chunks diyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Ve o kendini kaydedip kapatacak arkadaşlar. Ee, eğer bazen oluyor diyebilirim. Eğer kapatmazsa kendini hemen siz kapatabilirsiniz zaten. Ama o şimdi ilk, ilk yüklediğimiz için ve kaydediyoruz şu an onu. Onun için bekleyeceğiz biraz. Evet. Artık kapatmanın zamanı geldi diyorum. Ondan sonra e, hemen başlamak istiyorum. Level name. İstersen burası sizin e, dünyanın ismi oluyor. Bu dünyaya mesela bir map yükleyeceksiniz. E, map, yük, map yüklemek için e, şundaki E, dosyaları değiştirmeniz gerekiyor. Yani mapını değiştirmeniz gerekiyor. Bunu ismini değiştirip e, mesela benim adım Skrillex, oyundaki ismim. Yani atıyorum ben. Bunun ismi Skrillex olacak. Yani bunu kaydedip e, bir yere atıp bir map yükleyip so sonradan tekrardan da değiştirebilirsiniz arkadaşlar. E, ondan sonra geldik e, Nether diyor arkadaşlar. All Nether. E, true olursa cehennem açık oluyor. Eğer false olursa cehennem kapalı oluyor. Eğer serverınızın kasmasını istemiyorsanız burayı false yapın arkadaşlar. Yani false kapatmak ve true açmak. E, server for portu hiç ellemiyorsunuz. E, server I P diyor arkadaşlar. Eğer Hama, ha, Hamachi'ye geliyoruz arkadaşlar. Şurada e, hemen adresini kopyala diyorum. Şuraya yapıştır diyorum. Evet, gördüğünüz gibi I P'miz Hamachi ağımızın I P'ni yapıştırıyorsunuz. Whitelist arkadaşlar, e, whitelist e, şey oluyor. Yani şurada whitelist var arkadaşlar. E, whitelist'te sadece server'a girmenizi istediğiniz oyuncuların ismi, ismini yazıyorsunuz. Ve whitelist'i etkinleş, etkinleştirmek için true yapıyor, true yazıyoruz. Ve bunu etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Eğer herkesin girmesini istiyorsanız false yapın. False yapın. E, game mode creative mode yani. E, game mode'u bir yaparsanız herkes creative modda oynar. Eğer sıfır yaparsanız survival modda oynarsınız arkadaşlar. E, max players yani bu server'a kaç kişi girebileceğini arkadaşlar. İsterseniz bin yapın. Ama e, normal böyle çok kişi almayacaksa, böyle çok tanınan bir server olmayacaksa seksen ya da kırk diyebilirim. Ama biz şimdi onu normal yirmi yapalım hemen. E, Spawn Monsters e, bu da şey oluyor. Mesela oyunda Creeper, e, Enderman gibi canavarların e, olup olmadığını belirtiyor. E, buraya false yaparsak oyunda canavar falan olmuyor. Sadece inek, koyun, domuz o tarz şeyler oluyor. E, eğer yani false, false yaparsanız canavarlar olmuyor. Ama true yaparsanız canavarlar oluyor arkadaşlar. Ve zaten canavarsız server olmaz diyorum ben, yani eğlencesi de çıkmıyor fazla. Mod D arkadaşlar, başkası sizin serverınıza girerken e, Mesela biz BeatRock olarak hemen şuraya BeatRock yazıyorum. Bizim server, serverımızın ismi bu mesela. Ee, burada da server'ın ismini yazı-, yazıyorsunuz. Ee, belki oyuncu, e, girerken, e, orada server'ın ismini yazacaktır mesela. Ama biz başka bir şey yazıyoruz mesela. Online yazıyoruz. Yani online bunu belirtiyoruz yani. Ama isterseniz server'ın ismini de yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen böyle ben BeatRock yazıyorum. Ve bunu kaydet diyorum. Kapatıyorum. Ondan sonra geliyorum. Tekrardan MineCraftServer çalıştırıyorum arkadaşlar. Bekliyoruz, yüklenecek. Şimdi, e, server'ın mapını yükleyecek. Bakın mesela şurada Skrillex diyor. E, bu da bizim mapımız, yani mapla ilgili her şey, serverler, her serverler her şey burada, yani server'ın her şeyi burada diyebilirsin. Map'ı derken herhangi şeyleri burada. Eğer bu dosyayı alıp başka bir yere de atabilirsiniz. Yenisini de koyabilirsiniz. Yani içindekilerini değiştireceksiniz diyeyim. Evet arkadaşlar, yüklendi. Ee, şimdi serverımız açık. Hemen deniyorum. Ee, giriyorum şurada Minecraft diyorum. Giriyorum. Hemen ee, Enter Game diyorum. Çok önce diyorum. Kendi I P'm neydi benim? Hemen yapıştırıyorum. Sunucuya katıl diyorum. Not Premium diyor arkadaşlar. Ee, bunun nedeni benim Bukkit serverım var yani. O yüzden giremiyorum. Bunun için özür dilerim. Ee, bu küçük bir sorun. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Ben Talha Tokdemir. Ee, Skrillex beni çoğu videoda görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şu an bir şey daha belirtmek istiyorum. Ee, server'a giremememin nedeni Bukkit karışıyor. Serverların karışması oluyor arkadaşlar. Onun için belki şu an ben orijinal sürüm kullanmıyorum. Aslında orijinal sürümüm var da kullanmıyorum. Ee, şu an serverımız şu an normal diyebilirim, diyebilirim. Açık. Hiçbir sorun yok. Siz kendiniz kurduğunuz zaman girebileceksiniz ama hiç daha önce de server kurma, kurmamış olmanız gerekiyor arkadaşlar, eğer temiz bir server için. Onun için hiç server daha önceden kurduysanız onları silin ve bu server'ı yüklemesi kolay zaten. Ee, çoğu kişi detaylı anlatmıyor. Onun için ben detaylı anlattım. Şurada server ops mesela ben admin yapmak istediğim kişileri yazıyorum.
Relax. Bunu oyunda, o serverda da yapabilirsiniz. Kaydet diyorum. Banned I P. Mesela burada size Hamachi ile Hamachi serverınız Hamachi ise örneğin beş nokta iki yüz bir nokta elli beş nokta seksen yedi diyeyim ben. Atıyorum kafadan. E, bu Hamachi, o kişinin Hamachi ağının I P'si oluyor ve sizin sizin size bağlanamıyor. Burada da Banned Players var. Mesela burada benim ben bir oyuncuyu banlamak istiyorum. Örnek e, Skrillex benim ismim. Bu kişi artık oyuna giremiyor arkadaşlar. Ban, sınırsız ban oluyor. E, bunu da oyunda da yapabilirsiniz. E, şu anda başka bir şey de yok, kalmadı diyeyim. E, şurada world, yani players, oyuncuların burada e, gamı yani dead'i şu şekilde. Mesela bir oyuna girdi Skrillex diyor. Onun dead'i şurada çıkacaktır. İsterseniz onu silerseniz e, o girer, server girerken tekrardan yüklenmesi gerekiyor. E, daha başka bir şey kalmadı, kalmadı diyorum. Benden bu kadar. BeatRock'tan herkese iyi, iyi eğlenceler. Elmasınız, altınız, madeniniz bol olsun diyorum. Benden bu kadar arkadaşlar. Size iyi günler diyorum. Ve bay bay diyorum.